Peki, şimdi tabii aslında böyle e, detaylara gireceğiz. E, çünkü biliyorsunuz Trump'ın açıklamaları var. E, ilk zafer konuşmasında işte savaşı bitireceğim sözleri var. Elbette Gazze, Lübnan meselesine, işte tüm detaylara tek tek bakacağız ama şöyle bir geniş çerçeveden ilk olarak programın açılışında nasıl değerlendirirsiniz bu seçimleri diye konuklarıma tek tek soracağım. E, tabii Mete Sohtaoğlu, sizin aslında e, yine tahmininiz Trump'tan yana mıydı? Size de sormak isterim. Şöyle bir geniş hatlarıyla hem seçimi nasıl değerlendirirsiniz? Bir de yani aslına bakarsanız beklenenin aksine yani böyle çok çatışmalı ya da işte biraz böyle olaylı falan geçmesi de bekleniyordu ya Amerika Birleşik Devletleri'nde seçimini görmedik yani herhangi bir sorun, bir sıkıntı, öyle değil mi? Yani daha sulh şeklinde geçti.
Yani yani ilk başlarda tabii ben de Trump'ın kazanabileceğini suikast girişiminden sonra düşünüyordum. Fakat son dönemlerde Kamala Harris'in kadın bir başkan olması, bir de Amerikan devlet yapısı geleneği de göz önüne alındığında çok hafif bir farkla kazanabileceğini düşünmüştüm. Açıkçası benim için sürpriz oldu. E, fakat burada tabii e, İstanbul'dan oturup Amerikan seçimlerini yorumlamakla oradaki kırsalda yaşayan Amerikalıların, yani hafta sonu barbeküsünü yapmayı işte seven, hafta sonu cumartesi günü marketten alışverişini yapan, oturup televizyonda beyzbol maçı izleyen e, tipik bir Amerikalı ya da işte çiftliğinde e, at yetiştiren Amerikalılardan e, tabii daha farklı da bir değerlendirme.
Tabii. Evet.
Onlar daha farklı değerlendirmiş. Ya da otomotiv endüstrisinde çalışanlar, soya fasulyesi e, tarlasında bu işte uğraşanlar daha farklı değerlendirmiş. Çünkü bu söylediğim kesimler aslında kırsalda ve kasabalarda Trump'a oy veren kesimler. Ama büyük şehirlere geldiğimiz zaman şöyle bir farklılık var genel olarak baktığım zaman. E, burada e, yani iki tane Amerika versiyonu e, açıkçası seçmene e, teklif edilmiş. Bunun bir tanesi de e, başarısız, işte yolsuzluğa batmış, beceriksiz yöneticilerin olduğu e, artık çökmüş bir Amerika e, dillendirilmiş Donald Trump tarafından, Cumhuriyetçiler tarafından ve Amerika'yı yeniden güçlendirebileceğini söylemleriyle, çok az vaatleriyle, yani Kamala Harris'e göre çok sınırlı vaatlerde bulundu Donald Trump ve bu vaatleriyle e, yeniden güçlendirebileceğini söyledi.
Evet.
Harris de e, Amerikan demokrasisinin, bunun altını çizerek söylüyorum, varoluşsal bir tehdide karşı karşı karşıya olduğu vurgusuyla demokrasi, ifade özgürlüğü gibi ya da işte başka başlıklarda e, seçmen üzerinde etkili olmaya çalıştı. E, ben şunu söyleyeyim. E, A B D Başkanı Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı oldu. Ama önümüzdeki on yıl içerisinde e, Trump'tan sonra gelecek e, başkanlar da olacak. Ama muhtemelen önümüzdeki yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'ni muhtemelen Amerika Bölünmüş Devletleri olarak görme ihtimalimiz var. Çünkü e, programın ilerleyen dakikalarında Trump biraz detaylı incelendiği zaman özellikle bu e, Proje iki bin yirmi beş isimli e, Heritage Vakfı'nın hazırladığı A B D başkanlarının işte yüz seksen günlük bir el kitabı var. Tavsiye niteliğinde ama aşağı yukarı Ronald Reagan'dan beri yüzde elli yüzde altmış oranında her A B D başkanı devletin dönüştürülmesinde ya da kurumları idaresinde ya da atamada bir şekilde rehber el kitabı olarak, başucu kitabı olarak bunu koymuş.
Evet.
E, Trump da ilk başkanlık döneminde bunun yüzde altmış kadar oranını uygulamış. Şimdi bunu yazanların muhafazakar, işte evangelik vesaire e, o kitle olduğu düşünüldüğü zaman e, Amerika e, devleti çok ciddi bir dönüşümün içerisinde olacak. Çünkü e, detaylarını şimdi e, vakitlerinden almayayım. <clears throat> sekiz dokuz tane eyaletin, biz burada eyalet diyoruz. Aslında bunlar birer devlettir. E, adı üstünde Amerika Birleşik Devletleri. Yani Florida bir devlettir, Texas bir devlettir.
Evet.
Ama önümüzdeki dönemde sekiz dokuz tane devletin bu federal birlikten ayrılıp e, Trump'ın da istediği ve çevresinin istediği o Püriten, yani bin sekiz yüzlerdeki saf, kendi için üreten, e, kendi inançları e, içerisinde izole olmuş o Püriten A B D'yi yaratmaya çalışacak.
Evet.
İşte esas zaten tehlike de burada, buradan geliyor. Ordu içinde ya da devletin e, bazı kesimler müesses nizam diyor. Bunlar her kimse ya da hangi gruplarsa e, nasıl direnç gösterecek bu belirleyecek. Ama önümüzdeki e, demografik değişimde düşünüldüğü zaman mesela bu beyazların üstünlüğü meselesi e, son seçim belki de bu. Çünkü iki bin kırklarda birazdan detaylarını veririm. E, çok e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çok farklı etnik kökenden insan e, yönetici oldu. Ve iki bin kırkta bu demografiyle devam ederse e, ve bu şu anki göçmenlerle beraber Amerika yoluna devam ederse iki bin kırkta e, Amerikalılar beyaz bir tırnak içerisinde beyaz derili bir başkan göremeyecek. E, ülkelerine gelenlerden bir tanesi vatandaşlık kazanmış, oturma izni kazanmışlardan bir tanesi A B D başkanı olacak. Yani velhasıl kelam e, önümüzdeki on yıl içerisinde e, yapısal olarak, federal birlik olarak da e, çöküşe gidecek bir seçimin yapı taşıydı bu seçim ve ilk seçimiydi. Ve bu anlamda da muhtemelen bu gidişatın tarihi bir döngüsü olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.